Merhaba arkadaşlar. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü. Yine bir pazar arkadaşlar. Motorumuzla yollara düştük. Şu an bulunduğum mevki rüzgar güllerinin olduğu mevkidir. Amanos Dağları'nda bir yer. Bir tarafı Hasanbeyli, Osmaniye Hasanbeyli, diğer tarafı da eee Islahiye'dir. Biz şu an Antep Islahiye tarafına denk geliyoruz. Arkadaşlar buraya rüzgar güllerinin kurulmasındaki nedenlerden bir tanesi rüzgarı fazla almasıdır. Evet. Baktığımız zaman ağaçlar arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Şu an ağaçlar hep rüzgarın estiği yönde meyil etmiş vaziyette. Bakın dikkat ederseniz görürsünüz. Yılın çok zamanı rüzgar alıyor. Burada bir diğer özellik de Amanos Dağları, namı diğer Gavur Dağları'nın diğer özelliği de arkadaşlar bir tarafı Amik Ovası'dır. Bakın. Diğer tarafı da Çukurova'dır. Rüzgar güllerinin diğer tarafı Osmaniye Adana tarafı. Orası da e, Çukurova olmaktadır. Bu tarafta Amik Ovası, Antep ve Hatay arasında kalmaktadır. Teşekkür ediyorum efendim. Saygıyla, sağlıcakla kalın.